Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Ülkemize geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Çok zor günlerden geçiyoruz gerçekten ülke olarak. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralı olarak kurtulan vatandaşlarımıza, tedavi bekleyen vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Çok zor gerçekten bu şartlar altında bir şey söylemek çok zor. Ama çok büyük badireler atlatmış bir milletiz geçmişinde de ve yine bunun da hep beraber bir olarak kenetlenerek üstesinden gelmek durumundayız arkadaşlar. Artık bir takım farklılıklarımızı ekonomik, siyasi, etnik köken olarak, dini inanç olarak bunları bir kenara bırakarak birbirimize güç ve kuvvet olmak durumundayız. Her Türk vatandaşının şu anda üzerine düşen görev budur arkadaşlar ve çok da güzel bir dayanışma var gerçekten şu anda. Hani bu zor günlerde, bu zor süreçte içimize bir parça olsun su serpen güzel bir detay olarak gözüküyor. Ama daha da fazlasını da yapmamız lazım. Yani özellikle maddi yardım kısmı gerçekten çok değerli arkadaşlar. Hani evde otururken yani çaresizim, işte bir şey yapamıyorum diye düşünmeyin. Kendi hayat gerçekleriniz doğrultusunda, kendi bütçeniz, kendi ekonomik şartlarınız doğrultusunda deprem bölgesinde bir yardım göndermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Artık biliyorsunuz teknolojiyle beraber çok kolay. Bir dakikadan fazla süre almıyor zaten. Gerekli yardımları yapın çünkü gerçekten muhtaç durumda. Çok perişan halde orada vatandaşlarımız var. İnsanın çok içini burkuyor gerçekten onları o şekilde görmek. İki tane biliyorsunuz öne çıkan kuruluş var arkadaşlar. Biri AFAD, diğeri de sanatçı Haluk Levent'in kurucusu olduğu Ahbap Derneği. Onlar da çok iyi iş çıkarıyorlar. Hani benim etik olarak burada sizi herhangi birine yönlendirmem doğru olmaz. Artık hangisi içinize siniyorsa arkadaşlar mutlaka dediğim gibi yapabileceğiniz neyse gerekli bağışları, gerekli yardımları yapın arkadaşlar. En azından elimizden gelen şu anda sadece bu gibi gözüküyor ama hani göndereceğiniz bir 20, 30, 50 lira neyse onun bile şu anda çok önemi var gerçekten. O yüzden lütfen bu konuda duyarlılık gösterelim arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz hiçbirimiz hiçbir yerde garantide değiliz. Gerçekten yani Hatay'da daha 6 ay önce biten koca koca futbolcunun oturduğu rezidanslar bile çöküyor. O yüzden kimse ben güvendiğim, ben garantideyim demesin arkadaşlar. Yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin hiçbir güvencesi yok. O yüzden sağduyulu olalım ve lütfen gerekli yardımları yapalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok ama çok ihtiyaç olduğu gözüküyor arkadaşlar. Bir kez daha hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun. Umuyorum sağduyulu bir şekilde bu zor günleri de hep beraber atlatacağız arkadaşlar. Şimdi Tabii ki bu zor şartlar altında bugünlerde hani futbol, iddaa, bahis konuşmak hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Ben de açık konuşayım, takip bile etmedim karşılaşmaları. Yani hani bırakın futbolu, doğru düzgün gözüme uyku da girmedi. Boğazımdan yemek de geçmedi. O yüzden hiç kolay değil. Hani bugün bir iki saat şöyle bir kafamı hani bir kendimi, psikolojimi hazır edip bir bültene bakabildim ilk kez. Hani o artık oradan ne çıkardıysam arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Cuma maçlarına girmek istemedim. Riskli gözüküyor bülten. Hani tek tük maçlar var aslında oynanabilecek ama yani ben girmek istemedim. O yüzden cumartesi şimdiden paylaşacağım. Pazara da hazırlandım keza. Yani size tavsiyem hani Cuma'ya çok girmemeniz yönünde. Tabii ki siz bilirsiniz ama hani orada kullanacağınız meblağı hafta sonunda kullanırsanız arkadaşlar bence bir parça daha doğru olur diye düşünüyorum. En azından kendi adıma. Böyle söyleyeyim sevgili dostlar. Onun dışında 6 tane maç paylaşacağım sizlerle cumartesiden. Dediğim gibi hani en inandığım bunlar ama sahada ne olur ne biter artık o noktadan sonrası benden çıkıyor arkadaşlar. Videoya bir beğeni yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hani şöyle bir 2000-3000 abone seviyesine de gelebilirsek artık gerçekten mutlu olacağım. Çünkü emeklerimin en azından verdiğim emeğin o seviyeleri hak ettiğini düşünüyorum. Yani inanın bugüne kadar bir tane bile hani abone olsun, izlenme olsun, beğeni olsun satın almışlığım yok arkadaşlar. Tamamen kendi emeklerimle sıfırdan kendi çabalarımla organik bir şekilde kanalı bu hale getirdim. Yine yan yollara sapmayacağım. Tabii yan yollara sapmayınca burada ilerlemek de bu mecrada çok kolay olmuyor ama onu da sizlerin desteğiyle halledeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden yapacağınız beğeniler, abone olmanız, yorum yazmanız çok değerli. Özellikle abone sayımızı biraz daha yukarı çekersek gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Şimdiden de desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Maçlarımızı değerlendirmeye başlayalım. Yani çok uzun uzadıya bir şey söyleyecek durumda da değilim arkadaşlar. Yavaş yavaş acımız biraz daha hafifledikçe, biraz daha normale döndükçe tabii ki daha eski içeriklerimize doğru geçeceğiz ama şu an için biraz daha kısa kısa detaylarla videoyu bitireceğim açıkçası. Holstein Kiel Magdeburg maçı arkadaşlar. Almanya Bundesliga 2'de. Benim değerlendirmeyi en çok sevdiğim takımlardan biri Holstein Kiel takımı. Zaten bu kanalı bir süredir takip ediyorsanız mutlaka öyle de böyle bir gün bir bültende maçına denk gelmişsinizdir. Çok dertsiz tasasız rahat bir takım. Düşmesi çıkması olmayan. Şu anda 8. sırada aslında playoff, daha doğrusu playout hattıyla yani 3. arasında 8 puanlık bir fark var ama çok oraları zorlayabileceklerini düşünmüyorum. Çok düşme anlamında yine problem yaşayacaklarını da düşünmüyorum. Rahat oynayan, kendi halinde mütevazi bir takım. Magdeburg da burada biraz durumu sıkıntılı. Onlar düşmemeye oynuyorlar ve şu anda ligin dibindeler artık. Her türlü puana, özellikle galibiyet yönünden çok ihtiyaçları var. O yüzden doğrudan her maçını, birçok maçını en azından kazanma yolunda futbol oynayan bir takım Magdeburg'da.
Gollü maçlara zaten imza atan bir takım. Holstein Kiel keza hücum gücünü beğendiğim bir takım. Savunma anlamında da zaman zaman açıklar veren. Onlar da genel anlamda baktığımızda gollü maçlar oynayan bir takım. Burada ben 2.5 gol üstünü tercih ettim arkadaşlar. Hani Magdeburg'un olduğu herhangi bir ortamda bir 3-0 riski vardır diye düşünüyorum. O yüzden 2.5 gol üstü bana güzel gözüktü. Ana kuponlara girecek kadar güvenli bir bahis olarak görmüyorum ama cumartesi bülteninde mesela bir seans kuponunda falan yer alabilecek bir karşılaşma olarak gözüküyor arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa siz de bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Bayern Münih Bochum maçı var. Bayern tabii biraz son dönemde sallanıyordu biliyorsunuz. Üst üste bir Köln beraberliği aldı. Frankfurt'la berabere kaldı yine ama sonrasında Wolfsburg'a karşı artık bir patlama yaşadı. Tabii orada Wolfsburg teknik direktörü Niko Kovac, eski yine Bayern Münih teknik direktörü, orada çok kısa bir dönem olmuştu. Oyuncularla atıştıktan sonra sonuçlar da gelmeyince gönderilmişti, kovulmuştu. Çok ilginç açıklamaları vardı Bayern Münih maçından önce işte Bayern Münih'te oyuncuları ekstra motive etti tabii bu açıklamalar ve Bayern de gitti. Wolfsburg'a patladı o karşılaşmada. Tabii Kimmich kırmızı kart cezalısı biraz önemli bir eksik gibi gözüküyor ama rakip Bochum. Yani Bochum da biraz özellikle Dünya Kupası arasından sonra hücum anlamında kıpırdandı. Ama yine onlarda da genel hatlarıyla sıkıntı devam ediyor. Yani düşmenin yine en büyük adaylarından biri olarak Bochum göze çarpıyor. Dortmund'a hafta arasında kupada kaybetti Bochum. 2-1 kaybetti. Yani yine golünü attı mesela ama yine oyunu tutmayı başaramadı. Burada da son maçta moral bulmuş yine bol gollü bir galibiyet almış Bayern karşısında. Deplasmanda Allianz Arena'da tutunmaları zor gözüküyor arkadaşlar. Ben Bayern'den burada kendi evinde 3 gol bekliyorum. En az 3 gol bekliyorum. Ev sahibi 2.5 gol üstü ideal bir bahis olarak gözüküyor arkadaşlar. Ana kupalara girecek tatta bir bahis olarak gözüküyor. Aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hoffenheim Bayer Leverkusen maçı aynı seansta Almanya Bundesliga karşılaşması güzel maç olur gibi gözüküyor. İki takımın da son dönemde sıkıntılı sonuçlar aldığını görüyoruz. Yani Hoffenheim mesela bir türlü toparlayamadı. Zaten istikrarsız bir takım yıllardır ama son 5 maçının 4'ünü kaybetti. Birinde de berabere kalabildi. Hoffenheim adına gerçekten işler iyi gitmiyor. Son mesela Bochum maçında 5 golle mağlup oldular Bochum'a deplasmanda. Leverkusen yukarıya doğru tırmanan bir ivmesi vardı. Onlar da Dortmund'a 2-0 içeride kaybettiler. Son olarak da Augsburg'a deplasmanda 1-0 kaybettiler. Çok da varlık gösteremediler karşılaşma genelinde. Ben Leverkusen'ı çok beğenmedim. Onlar da hani bu sezon bir türlü dediğim gibi Xabi Alonso geldikten sonra biraz daha toparlandı ama tam o geçtiğimiz yıllardaki kimliklerine dönemediler. İki tane güvensiz takım, iki tane hücum anlamında bizi zaman zaman tatmin eden işler yapsa da işin defansif yönünde gerçekten sıkıntısı olan takımlar. Burada taraf bahsi bence çok riskli arkadaşlar. Ne olacağı belli olmaz bu iki takım maçında ama gollere gebe bir karşılaşma olarak görüyorum. Tempolu, bol pozisyonlu maç olur diye düşünüyorum. 2.5 gol üstüne gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani toplamda bu maçtan 3 gol beklemek mantıklı gözüküyor. Aklınıza yatıyorsa bu tercihte <clears throat> özür dilerim, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Arsenal Brentford maçı var İngiltere Premier Lig'de. Arsenal'da geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Everton'a karşı hiç hesapta olmayan bir mağlubiyet aldı. O karşılaşmada da Everton çok istekli, arzuluydu. Arsenal'ı ben bir parça önceki haftalardaki, sezon boyuncaki genel kimliğinden geride gördüm. Ama çok şanslılardı çünkü City'de Tottenham deplasmanında kaybedince puan farkı açılmamış oldu. Ben Arsenal'ın burada büyük bir ciddiyetle, iştahla, arzuyla çıkacağını ve o mağlubiyeti unutturmak adına kendi fabrika ayarlarında bir futbol oynayacağını, bir maç oynayacağını düşünüyorum. Tabii Brentford çok yabana atılmaması gereken tehlikeli bir takım. Bilhassa aslında iç saha maçlarında tehlikeli takım. Hatta ben iç saha maçlarında Brentford'u pek karşıma almam. Yani Liverpool'a, Manchester'a bu sezon yaptıklarını biliyoruz bu takımın. Ama bu kadar iyi bir Arsenal varken, son belki de 10 yılın, 10 küsur yılın en iyi Arsenal'ı varken, bir önceki haftada kaybetmiş bir Arsenal varken bu deplasmanda bence tutunmaları zor olacak. Zorlayabilirler, gol bulabilirler, Arsenal'a problem yaratabilirler tabii ki. Brentford'da dediğim gibi ya Premier Lig'in kalburüstü, eli yüzü düzgün takımlarından biri. Ama Arsenal'dan burada ben iç saha avantajıyla 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü burada benim sizlere önereceğim tercih olacak. Premier Lig'de aynı seansta Leicester City Tottenham maçı var. Güzel maç bekliyorum burada. İki takımın arasında ligin ilk yarısında oynanan maçta, Tottenham'ın sahasındaki maç da çok güzel, keyifli, bol gollü geçmişti. Öyle bir maç olabilir gibi gözüküyor yine. Leicester zaten biliyorsunuz bu sezon düşmemeye oynuyor. Ekstra sıkıntılı bir sezon geçiyorlar. Hani biraz hücum anlamında kıpırdandılar ama defansif zafiyetler gerçekten devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Tottenham mesela son maçında City'yi yendi ama gelip burada bu Tottenham'a Leicester deplasmanında güvenebilir miyiz? Ben güvenemem arkadaşlar. Yine gollere gitmenin mantıklı olacağı maçlardan biri gibi gözüküyor. Leicester'ın da savunma zafiyetleri var. Tottenham'ın keza savunma zafiyetleri var bu sezon. Bir hayli göze çarpıyor. İki takım da skorer takımlar. Birbirlerine karşı da gol bulabilirler gibi gözüküyor. Günün öne çıkan maçlarından biri. Ben karşılıklı gol varında 2.5 gol üstünde bu karşılaşmada gelme ihtimali yüksek görüyorum. Hatta alternatif kuponlarda iki tercih bir arada da kullanabilirsiniz oranı biraz daha yükseltmek adına. Güzel günün öne çıkan maçlarından biri olarak gözüküyor arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bu tercihleri değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Avusturya Ligi yavaş yavaş tekrardan başlıyor. Bizim için, kanalımız için önemli liglerden biri. Bolca kullanacağız bu ligden karşılaşmaları ki şimdiye kadar da kullandık zaten. Wolfsberger'le Tirol karşı karşıya geliyor. Tirol etkili takımlardan biri. Hücum gücünü beğendiğim, böyle hani nasıl diyeyim, fırsatı buldu mu cezayı kesen takımlardan biri. Gerçekten pozisyon bitirme yüzdesi yüksek bir takım. Gollü maçlar oynayan bir takım. Wolfsberger'de ligin belki de en gollü maçlar oynayan takımlarından biri. Sağ solu belli olmayan bir takım. Bir gün bakmışsınız 3 tane 4 tane atmış. Bir gün bakmışsınız 3 tane 4 tane yemiş. Biraz Risk düzeyi yüksek bir ofansif futbol oynuyor. Bir de iç sahada muhakkak tüm riskleri alır diye düşünüyorum. Tirol bunları değerlendirebilir ama Wolfsberger maça iyi başlarsa ev sahibi yönüne de kayabilir karşılaşma. Burada da goller benim aklıma yattı arkadaşlar. Güzel gollere gebe bir karşılaşma olarak gözüküyor. Burada da 2.5 gol üstü tercihi bence kazandırabilir. Burada çok karşılıklı gol vara gitmedim açıkçası. Yani bir 3-0'larda burada olursa çok fazla şaşırmam. Toplamda 3 gol görmesi muhtemel bir maçtır arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bunu da son bir bahis olarak değerlendirebilirsiniz. Lig tabii yeni başladı Avusturya'da. Yeni yeni başlıyor. O yüzden hani yine ana kuponlara girecek tatta bir maç değil arkadaşlar ama hani alternatif tercihler arasında, alternatif kuponlarda dilerseniz yer verebilirsiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, cumartesi günü tahminlerimiz bu şekildeydi. Bir kez daha ülkemize geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Çok zor günlerden geçiyoruz gerçekten. Beni de görüyorsunuz yani gerçekten bitik haldeyim, perişan haldeyim. Bir de oradaki vatandaşları düşünün. Çok zor ama üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Gelmek durumundayız çünkü Türk milletine, Türk kanı taşıyan herkese yakışan budur. Eminim ki önümüzdeki zamanlarda daha iyi, daha güzel, daha parlak günlerde yine hep beraber olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.